Değerli arkadaşlarım, bu dersimizde on bir soruluk mini K P S S tarih denemeleri serisine başlıyoruz. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Yukarıdaki Türk devlet veya topluluklarından hangilerinin Müslüman Araplarla etkileşimi olmuştur? Evet, ilk kez arkadaşlar Müslüman Araplarla etkileşime geçen Türk devleti Hazarlardır. Hazreti Osman döneminde Müslüman Araplarla Hazar Türkleri arasında savaş meydana gelmiştir. İkinci olarak Emeviler döneminde Türgişlerle Emeviler arasında mücadele olduğunu görüyoruz. Son olarak yedi yüz elli bir yılında yapılan Talas Savaşı'nda Çin'e karşı Müslüman Araplarla, Abbasilerle birlikte Karluklar hareket etmiştir. Ki zaten bu savaşın sonucunda Türkler arasında İslamiyet hızlı bir şekilde yayılmaya başlamıştır. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı bir, iki ve üç şeklinde olacaktır. Türk İslam devletlerinde geliri hizmet karşılığında devlet adamlarına ve askerlere verilen ikta topraklarının mülkiyeti devlete aitti. Halk toprağı işlemek ve vergisini ikta sahibine vermek zorundaydı. Bu uygulamanın aşağıdakilerden hangisinde verilen alanlardaki gelişmeler üzerinde etkili olduğu söylenebilir? En başta arkadaşlar yukarıda verilen ikta sistemi veya Osmanlı Devleti'ndeki adıyla tımar dirlik sistemi ekonomi üzerinde etkili olmuştur. Ee, ayrıca arkadaşlar yönetim üzerinde de etkili olmuştur. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı arkadaşlar C şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti ile Avrupa'nın güçlü devletlerinden biri olan Avusturya arasında imzalanan İstanbul Antlaşması'nın bazı maddeleri şunlardır. Evet, bu antlaşma bin beş yüz otuz üç yılında Avusturya ile Osmanlı Devleti arasında imzalanmıştır. Osmanlı Devleti'nde Padişah Kanuni Sultan Süleyman'dı. Bu maddelerden hangileri Osmanlı Devleti'nin siyasi üstünlüğüne kanıt olarak gösterilebilir?
Avusturya Kralı Arşidükü protokol bakımından Osmanlı sadrazamına denk sayılacak. Bu Osmanlı Devleti'nin siyasi bakımdan üstünlüğünü gösterir. Avusturya Osmanlı Devleti'nin atadığı, bakın burada Osmanlı Devleti atıyor arkadaşlar, Macar Kralını tanıyacak ki bu da Osmanlı Devleti'nin siyasi üstünlüğüne kanıt olarak gösterilebilir. Avusturya Osmanlı Devleti'ne her yıl otuz bin altın vergi ödeyecek. Bakın bu da üstünlüğüne kanıt olarak gösterilebilir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı E şıkkı olacaktır. Sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'nin etkileri arasında aşağıdakilerden hangi, hangisi gösterilemez? Evet, sanayi inkılabı on sekizinci yüzyılın ortalarında İngiltere'de buharlı makinenin kullanıma geçmesiyle birlikte başlamıştır. Ve sanayi inkılabı Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkilemiştir. Evet, küçük atölyeler kapanmıştır. Doğru. İşsizlik artmıştır arkadaşlar. Atölyelerin kapanmasıyla birlikte doğru. İhracatta tarım ürünlerinin payı artmıştır ki zaten öğrencilerin en çok zorlanacağı şık D şıkkıdır. E neden? E çünkü arkadaşlar pamuk gibi, tütün gibi, e, kauçuk gibi bir takım tarım ürünleri arkadaşlar daha çok imal, e, daha çok üretilmeye başlanmıştır. E, çünkü Avrupa'nın bu tarz ürünlere olan ihtiyacı artmıştır. E, yerli esnaf özellikle bu ürünlere yeterli ücret ödeyemediğinden dolayı e, Türk köylü bu tarım ürünlerini yabancı tüccarlara satmaya başlamıştır. Dış ticarette denge bozulmuştur. Çünkü ülkemize özellikle Avrupa'dan yabancı malların girişinde büyük bir artış meydana gelmiştir. Dolayısıyla bu ülkemizde ithalatın artmasına neden olmuştur. Dış ticarette denge bozulmuştur. Tımar sisteminin önemini kaybetmesi, bunun sanayi inkılabıyla bir ilgisi yoktur. Tımar sistemi özellikle on yedinci yüzyıldan itibaren önemini kaybetmiştir. Bunun birçok nedeni vardır. Özellikle Avusturya-İran savaşlarının uzun sürmesi, Taşra'da Anadolu'da Celali eşkıyalarının türemesi, can mal namus güvenliği kalmadığı için köylünün tarım alanlarını boşalt, boşaltarak şehirlere göç etmek zorunda kalması, yine buna bağlı olarak özellikle tımarlı sipahi ordusunun eski önemini kaybetmesi, merkezde sürekli savaşa hazır e, ateşli silahları kullanabilen merkez ordularının öneminin artmaya başlaması. Yani birçok nedenden kaynaklı arkadaşlar tımar sistemi önemini kaybetmiştir. Bu yönüyle sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı olacaktır.
Osmanlı Devleti'nin Fransa ile ilişkilerinin bozulmasında aşağıdaki gelişmelerden hangisi etkili olmuştur? Evet arkadaşlar, on sekizinci yüzyılın sonlarına kadar Osmanlı Devleti'nin en önemli birlikte hareket ettiği devletlerin başında Fransa gelmektedir. Fransa ile özellikle bin yedi yüz doksan sekizden itibaren ki dönem üçüncü Selim dönemidir, İlişkilerimiz bozulmuştur. Bu durumun en önemli nedeni arkadaşlar Napolyon Bonaparte'ın bin yedi yüz doksan sekiz yılında bir Osmanlı toprağı olan Mısır'ı işgal etmesidir. Burada aslında Fransa'nın amacı Osmanlı Devleti'ne zarar vermekten ziyade İngiltere'nin Hindistan'a doğru giden sömürge yollarını kesmektir. Fakat sonuçta işgal edilen toprak Osmanlı toprağıdır. Ki zaten bu olaydan sonra önce Rusya ile daha sonra İngiltere ile anlaşmalar imzalanmış ve Osmanlı Devleti için bir denge siyaseti dönemi başlamıştır. Bu yönüyle sorumuzun doğru yanıtı B şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nde dirlik toprakları gelirlerine göre has, zeamet ve tımar olarak üçe ayrılmış. Arkadaşlar has gelir yüz bin akçeden fazla olan topraklardır. Zeamet gelir yirmi bin akçe ile yüz bin akçe arasında olan topraklardır. Tımar ise geliri üç bin akçe ile yirmi bin akçe arasında olan topraklardır. Devlet memurlarına rütbe ve derecelerine göre maaş karşılığı verilmiştir. Yani kişinin maaşı o kişinin makamı hakkında bilgi vermektedir. Yani bir vezire, sadrazama verilen toprak, toprağın geliriyle bir tımarlı sipahiye verilen toprağın geliri aynı değildir. Yani kişinin makamıyla, mevkisiyle toprağının geliri doğru orantılıdır. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenebilir? Özel mülkiyetin giderek yaygınlaşmasına, miri arazilerden alınması gereken vergilerin artmasına, vergilerin iltizam yoluyla toplanmasına, devlet hazinesine giren gelir miktarının azalmasına. Evet, sorumuzun doğru yanıtı arkadaşlar değişik olacaktır. Yani dirlik tımar sisteminde hazineye herhangi bir nakit para girişi olmamaktadır. Sadece paranın çıkışı engellenmektedir. Yani pasif bir gelir söz konusudur. Osmanlı Devleti'nde özellikle mukata arazilerinden elde edilen gelir doğrudan hazineye girmektedir. Veya iltizam sistemi uygulandıktan sonra elde edilen gelir doğrudan hazineye girmektedir. Veya malikane sistemiyle elde edilen gelir doğrudan hazineye girmektedir.
Dirlik tımar sisteminde ise hazineye nakit olarak giren bir para söz konusu değildir. Sadece hazineden paranın çıkması engellenmiştir. Yani biz buna pasif gelir diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı D şıkkı olacaktır. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İstanbul hükümetinin sorumluluklarını yerine getirememesinin aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenemez. Evet, burası önemli arkadaşlar. Söylenemez. Bölgesel direniş cemiyetlerinin kurulmasına söylenebilir. Halkın milis kuvvetleri oluşturmasına söylenebilir. Azınlıkların isyan etmesine söylenebilir arkadaşlar. Çünkü İstanbul hükümeti sorumluluklarını yerine getirememektedir. Bu özellikle Karadeniz bölgesinde Rumların, Pontusçu Rumların, Doğu Anadolu bölgesinde, Akdeniz bölgesinde, Güneydoğu'da Ermenilerin ayaklanmalar çıkarmasına neden olmuştur. Bölgesel ve ulusal kongrelerin toplanmasına da neden olmuştur. Saltanat yönetimine son verilmesi, bu bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde, yani milli mücadelenin silahlı aşaması son bulduktan sonra gerçekleşecek olan bir durumdur. Bu yönüyle sorumuzun doğru yanıtı E şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini benimseyen Atatürk'ün dış politika ilkeleri arasında gösterilemez? Milli sınırlarımız içinde varlığımızı korumak var. Komşu devletlerin içinde bulunduğu durumdan yararlanmak, yani bir fırsatçılık söz konusu. Bu kesinlikle Atatürk'ün dış politikasında yer olan bir durum değildir arkadaşlar. Milli politikayı uygularken kamuoyunu dikkate almak, yani halkın e, bilgisi dışında dış politika izlememek, bu da var. Dünyadaki gelişmeleri yakından takip etmek, ki zaten dünyadaki gelişmeleri takip etmeden izlenecek bir dış politika e, başarılı olamaz. Gerçekleştiremeyeceğimiz emeller peşinde koşmamak, bu da var. Mesela ümmetçilik, mesela Turancılık gibi arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi saltanatın kaldırılmasıyla ortaya çıkan durumlardan biri değildir? Evet, saltanat bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kaldırılmış. Böylece altı yüz yirmi üç yıllık Osmanlı Devleti son bulmuştur. Ayrıca saltanatın kaldırılmasıyla birlikte özellikle Milli egemenlik konusunda önemli bir adım atılmıştır. Dolayısıyla ulusal egemenlik anlayışı güçlenmiştir. Doğru. Devlet düzeninin laikleşmesi yolunda ilk ciddi adım atılmıştır. Doğru. Çünkü padişahlık kaldırılmış. Fakat halifelik ortam müsait olmadığı için kaldırılmamıştır. Padişaha ait olan siyasi yetkiler Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne devredilmiştir. Dolayısıyla din ve devlet işleri birbirinden ayrılmıştır. Bu laiklikte atılan ilk ciddi adım olarak kabul edilmektedir. Osmanlı Devleti resmen yıkılmıştır. Doğru. Yönetimdeki iki başlılık son bulmuştur. Doğru. Ankara mı, İstanbul mu? Padişah mı, Mustafa Kemal mi? İstanbul hükümeti mi, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti mi? Yani bu iki başlılık ortadan kalkmıştır. Rejim tartışmalarına son verilmiştir. Bu yanlış. Çünkü rejim tartışmaları Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle birlikte son bulacaktır. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı E şıkkı olacaktır. Atatürk, uçurum kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş, ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet ve bunları başarmak için aralıksız inkılaplar sözüyle Türk inkılabının hangi özelliğini vurgulamıştır? Evet arkadaşlar, yorum sorusu. Uzun bir süreçte ve zor koşullarda köklü bir biçimde gerçekleşmesi. Yani yukarıdaki paragraftan çıkarılabilecek en doğru yorum D şıkkı olacaktır. bin dokuz yüz elli altı yılında gerçekleşen ve İngiltere ile Fransa'nın Orta Doğu'daki prestijini sarsarken Sovyetlerin Arap dünyasındaki etkisini artıran gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bin dokuz yüz elli altı yılında arkadaşlar Süveyş krizi ortaya çıkmıştır. E, nedeni şudur. Mısır milliyetçisi devlet başkanı olan Cemal Abdülnasır Süveyş kanalını millileştirdiğini ilan eder. Bunun üzerine İngiltere, Fransa ve İsrail durumu kabul etmedikleri için Mısır'a savaş ilan ederler. Bunun üzerine Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği devreye girer ve der ki ya savaşı bitireceksiniz, geri çekileceksiniz ya da Londra ve Paris'e atom bombası atarım.
Bunun üzerine İngiltere, Fransa ve İsrail geri çekilmek zorunda kalırlar. Ayrıca arkadaşlar İngiltere, Fransa, Sovyetler Birliği'nin bu tehdidi üzerine e, Amerika Birleşik Devletleri'nden yardım isterler. Fakat işin ilginç tarafı Amerika Birleşik Devletleri bu konuda Rusya ile birlikte hareket eder. İngiltere ve Fransa'nın haksız olduğunu ve geri çekilmesi gerektiğini söyler. Ki zaten bu gelişmeden sonra Fransa NATO'nun askeri kanadından çekilme kararı alacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı B şıkkıdır. Evet değerli arkadaşlarım, böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler dilerim.